E, merhabalar, ben Hazal Sert. Gaziemir Belediyesi Evde Bakım Hizmetlerinde ambulans şoförü olarak görev yapmaktayım. İlk işe başladığımda küçük araçta çalışıyordum. Sonrasında hemşire olduğum için gerekli belgeleri aldıktan sonra ambulansa geçtim. Her geçen gün daha da tecrübeleniyorum ve işimi daha da severek yapıyorum. İnsanların hayatına dokunuyor olmak, insanların hayatında faydalı olduğumu görmek beni çok mutlu ediyor. İnsanların da mutlu olduğunu gördükçe daha çok motive oluyorum ve işimi severek yapmaya devam ediyorum her geçen gün. Ambulansımız hasta nakil ambulansı. Ee, evinden hastaneye gitme imkanı olmayan, e, yürüyemeyen hastalarımızı alıp e, tedavi olacakları yere bırakıyoruz. E, aynı zamanda geri dönüşünü sağlıyoruz işleri bittikten sonra. İnsanlar beni gördüklerinde şaşırıyorlar. Bakan tekrar bir daha bakıyor. Onlar da gurur duyup tebrik ediyorlar. Kadın ambulans şoförü olmanın zorlukları sahada hasta yakınları da dahil gördüklerinde bazen e, taşıyamayacakmış veya yapamayacakmışım gibi bakıyorlar. Fakat ekip arkadaşlarım sağ olsunlar çok destek oluyorlar ve bu işi başarıyoruz gayet güzel bir şekilde. Yolda giderken diğer araçların ambulansa yol vermesi bizim için çok önemli. Sonuçta sağlık işi ve can taşıyoruz. Toplumsal olarak bunun farkına varırsak her şey çok güzel olur. Gaziemir Belediyesi'nin ilk kadın ambulans şoförüyüm. Kadınlara fırsat sunulduğu sürece her işin üstesinden geleceğimizi ve başaracağımızı biliyorum, inanıyorum. Bu şekilde kadınlara örnek olduğum için çok mutluyum, gurur duyuyorum. Gaziemir'de kadının gücü var.